Herkese merhaba. A1 seviyenin ilk dersine hoş geldiniz. Hemen uzatmadan başlıyoruz. Bugün greetings yani selamlama, selamlaşmak, merhaba demeyi öğreneceğiz. Nasılsın demeyi ve goodbye demeyi öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Hello. Hello. Merhaba demek. It's not hello. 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 Bunu birçok kişi, birçok öğrenci bunu he diye okuyor. O yüzden bunu şimdi söyleyelim. Hi. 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 Sonraki kelime de hey. Hey. Hey çok biraz resmi olmayan yerlerde arkadaşınıza söyleyebilirsiniz. Selam gibi. Hey diyoruz arkadaşımıza. Eğer sabah görüyorum birine, günaydın demek istiyorum. Direkt good morning, good morning, good morning diyorum. Eğer öğleden sonra diyorsam good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Ve son olarak da akşam good evening, good evening, good evening, good evening diyorum. Sonra nasılsın demek istiyorum. How are you? How are you? How are you? Ve bunun da gördüğünüz gibi farklı farklı türleri var. En basiti how are you? Sonra how are you doing diyorum. Bu çok yaygın diyebilirim. Kullanılıyor. How are you doing? How are you doing? How's it going? How's it going çok daha şey gibi, nasıl gidiyor gibi. How's it going? How's it going? Ve son olarak da how's life? Hayat nasıl diyebilirim. Life, life, hayat demek. How's life? Hayat nasıl? How's everything? Her şey nasıl? Her şey yolunda mı? How's everything? Her şey yolunda mı? Gibi oluyor. Burada da cevap vermek istiyorum. Ne diyorum? How are you? I'm fine. I'm fine diyebilirim. Ama en çok söylenen cevap I'm good. I'm good. I'm good, thank you. I'm good, thank you. Çok daha kullanılan bir cevaptır. I'm good, thank you. I'm good diyebilirim. I'm great diyebilirim. I'm wonderful diyebilirim. Good, iyiyim. Great, harikayım. Wonderful, yine harikayım. Yani çok iyiyim gibi.
I'm okay. Yani idare eder. I'm okay. Fena değilim, iyiyim işte. I'm okay. Burada mesela how's it going demişiz ya. Nasıl gidiyor? Cevap olarak it's going well. İyi gidiyor. It's going well. İyi gidiyor. Sonra da how's life, how's everything dediğimde de it's good. It's good. Burada it kullandım. I'm demedim çünkü how's life demişiz. Hani hayattan bahsediyor. Hayat nasıl? It's good. İyi. Hoşça kal demeye geçmeden önce bu konuyu anlatmak istedim. Çünkü bayağı kısa ve çok kolay bir konu. Tanışmak ya da kendimizi tanıtmak ya da başkasını tanıtmak istiyoruz. İlk önce soru soruyorum. What's your name? What's your name? Senin adın ne? What's your name? İki türü var adımı söylemek için. Direkt tabii ki de başka yolu da var. Direkt ismimi söyleyebilirim. Sonia. Sonia. Ama daha böyle resmi olmak istiyorsak my name is Sonia. My name is Sonia. Name burada isim demek. My, benim ismim Sonia. My name is Sonia. Burada da what's your name diyorum ya. Burada name isim demek. Your senin demek. Your name senin ismin. What's da işte ne? Senin ismin ne? What's your name? My name is Sonia. Ya da kısa olarak I am Sonia. I am Sonia diyebilirim. Eğer başkasını tanıtmak istiyorsam this is ile başlıyorum. This is. This is. This is my sister. Bu benim kardeşim. Kız kardeşim. This is my sister. This is my brother de diyebiliriz. Bu benim işte erkek kardeşim. This is John. Bu John. Bu diyorum ağaç gibi oluyor <laughs> ama öyle. This is John. Ya da this is my friend Sally. This is my friend Sally. Bu benim arkadaşım Sally diyorum. Ve memnun oldum demek istiyorum. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice iyi demek. Meet görüşmek demek ve tanışmak da demek aynı anda. İyi görüşmek seni. Memnun oldum demek oluyor. Bir kalıp olarak kafamızda tutalım. Buna bir cevap vermek istiyorsak, Türkçe'de biz şöyle diyoruz, memnun oldum diyor karşı taraf. Ben de diyorum. Ben de memnun oldum ya da ben de. İngilizce'de nice to meet you diyorsam burada da you too diyorum. Hani burada şey diyorum ya, iyi ki seninle tanıştım. O da diyor ki senin de. You too. Bunu birçok kişi, hatta bunu hemen yazalım.
Me too. Me too diye cevap veriyorlar ama bu yanlış arkadaşlar. You too diyorum. Nice to meet you. You too. Sen de gibi oluyor. Hemen silip ve videonun son kısmını yazıp geliyorum. Geldim videonun son kısmına. Başlayalım hemen. Goodbye, direkt goodbye, hoşça kal, güle güle, goodbye, goodbye. Kısa olarak bye, bye diyorum. See you, see you. Ki genelde bunu you demiyorlar da see ya, see ya, see ya. Görüşürüz demek, see you. Bunu see you later de diyebiliriz. See you later, see you later. Yani daha sonra görüşürüz. Take care, take care, take care. Kendine iyi bak, kendine dikkat et. Take care. Later, later. Bu da yani çok daha kısa bir süre sonra görüşürüz gibi oluyor. Later. Have a good day. Have a good day. Direkt bizim iyi günler gibi. İyi günler. Have a good day. Have a good day. Buna benzer bir tane daha var. Bu da çok sık kullanılıyor aslında. Have a good one. Have a good one. Yani one aslında day yerine gelir ve aynı anlamı taşıyor. Have a good day ya da have a good one. Akşam yani gece ise eğer good night. Good night diyorum. Bunu yani arkadaşınıza, belki sevgilinize diyebilirsiniz. Night night. Night night. Yani çok böyle resmi olmayan bir şey bu. Night night. Night night diyorum. Bu arada night işte gece demek. O yüzden good night ya da night night oluyor. Sweet dreams. Ah, sweet dreams. Sweet dreams işte tatlı rüyalar. Tatlı rüyalar demek. Sweet dreams. Sweet dreams. Bunu da söyledik. Evet. Şimdi tahtayı siliyorum ve bir testle geri döneceğim. Evet, şimdi hemen kısaca ve hızlıca bir test yapalım. Bakalım bugün neler öğrendik. Bir diyalog hazırladım ve burada boşluklar bıraktım. Hep beraber bu boşlukları dolduracağız. Bu diyalogda ilk başta hello diyen bir arkadaşımız var. Ben cevap vermek istiyorum ama hangisiyle cevap verelim? H ile başla. Ben baş harflerini yazdım böyle. Tabii ki de iki şekli var. Ben hem burada hi diyebilirim, hem hey diyebilirim. Ama hi ile gidelim şimdilik. Bakalım.
Hello, hi, how? Ne demiştik? Evet, how are you? Very good, perfect. Hello, hi, how are you? Burada ben iyiyim demek istiyorum. G harfiyle başlıyor. I'm good. Yani bayağı kullanılıyor dedik. I'm good. I'm good. Thank you. Thank you. Teşekkür ederim. How about you? Bunu söylememiştik videoda. Şimdi söyleyeyim hemen. How about you demek hani ya sen ya da ya siz. Hani ben iyiyim, teşekkür ederim, ya siz? Siz nasılsınız gibi oluyor. Direkt how are you demiyorum. How about you? How about you? Sen ya sen nasılsın? Burada da ben de iyiyim diyor. Yani I'm aynı şekilde I'm good too. Thanks. Thanks de sağ ol ya da teşekkür ederim. Aynı şey. Thank you, thanks. Burada adın ne demek istiyorum. Adın ne diye soracağım. Ne kelimesi neydi? Hemen düşünelim. Yes, that's correct. What's? What's? Direkt what's your name diyorum. What kelimesi ne demek? What's your name? Senin adın ne? Burada benim adım Sonia demek. İşte ad kelimesi, isim kelimesi neydi? Hemen hatırlayalım. Evet, my name is Sonia. What about you? Burada kısa bir şekilde kendimizi tanıtmak istediğimizde bir şekil vardı. Neydi? I am. I am Peter. I am Peter. I'm Peter. Memnun oldum demek istiyorum. Bir kalıp vardı dedik, kafamızda tutalım, ezberleyelim. Neydi o kalıp? Nice to meet you. Yani tanıştığıma memnunum. Nice to meet you. Nice to meet you. Burada cevap olarak dedik ki ne diyoruz? You too. You too. Burada daha sonra görüşürüz diyorum. See you later. Bu da hoşça kal diyorum kısa bir şekilde. Bye. Bye. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız ve eğer faydalı buluyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Ve sonraki derste görüşmek üzere. Bye.